Filistin yalnız değil. Filistin her an bizim can ciğerimiz ve şu ana kadar bizler tabii Türkiye olarak Gazze'yi yalnız bırakmadık, Filistin'i yalnız bırakmadık ve bundan sonra da ne Gazze ne Filistin yalnız kalmayacak. Elimizden gelen tüm gayreti Türkiye olarak, İslam dünyası olarak Filistin'in ve Gazze'nin yanında bulunarak inşallah güç birliğimizi devam ettireceğiz. İnşallah iki bin yirmi altıya çok daha farklı bir şekilde, güçlü bir şekilde giriyoruz, gireceğiz. Tabii özellikle de Netanyahu denilen bu firavunun yaptıkları yanına kar kalmayacak. Çünkü yediden yetmişe çok mazlumun ahını aldı. Bu yavruların ahı onun yanına kar kalmaz.